Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Ee, bir part daha e, yıldızlı parçalarımız geldi. Ee, onlarla ilgili ben size bilgi vereyim, hem de kodlarıyla ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz e, kaput yıldızı arkadaşlar. E, ilk seri biliyorsunuz, e, makyajsız A yüz yirmi dört sekiz yüz seksen sıfır sıfır seksen altı bunun kodu arkadaşlar. Bu yıldızlı kaput yıldızı arkadaşlar. Şöyle açabilecek miyim? Bir bakayım. Göstereyim ben size. Yıldızlı kaput yıldızımız. Gördüğünüz gibi gıcır gıcır ve pırıl pırıl. Şöyle bunu bir yana koyalım şöyle. Daha sonra kutusuna koyarız. Arkadaşlar bu bagaj yıldızı. E, bagaj kapağının yıldızı A iki yüz bir yedi yüz elli sekiz çift sıfır elli sekiz. Bu iki yüz bir kasada da aynı, yüz yirmi dört kasada da aynı. Yani iki yüz bir kodlu zaten. iki yüz bir kasa yüz yirmi dört kasadan önce piyasaya çıktığı için arkadaşlar, ondan dolayı bunu da size göstereyim. Gıcır gıcır. Bunların yan sanayileri karıncalanıyor, kötü oluyor. Bunun, bunların orijinalini alın arkadaşlar. Biliyorum pahalı ama yapacak bir şey yok. Alıyorsunuz ama ömürlük kullanıyorsunuz. En az yirmi yirmi beş sene, hatta otuz sene gidiyor arkadaşlar. Bu da bagaj yıldızımız. Şunu da şöyle koyalım. Tekrar kutulayacağız işi bitince. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuzda mine yıldızı, yani e, ana yıldızın altındaki yıldız, panjurdaki. E, bunun da kodu A iki yüz bir e, sekiz yüz seksen sıfır sıfır seksen sekiz. Bu da iki yüz bir kasayla aynı. Bunu da sipariş ederken bunu da orijinal alın arkadaşlar. Bu tip parçaları orijinal alırsanız uz-, daha uzun ömürlü oluyor. Ee, bu da mine yıldızı dediğimiz ana yıldızın altındaki renkli yıldız. Bunun da bilgisini verelim. Arkadaşlar bu, e, yüz on bir motorun, e, hava filtre kazanının, e, önündeki boru arkadaşlar. Manşet diye geçiyor bu. Hava filtre kazanının önündeki lastik boru arkadaşlar. A yüz on bir sıfır doksan dört sıfır iki doksan bir bunun parça kodu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da oradaki boru sevgili arkadaşlar. Hava filtre kazanının önündeki boru. Şimdi şurada bir de ne var? Evet arkadaşlar, bu da bagaj lambamız arkadaşlar. Gösterebilecek miyim? Tek elimle ne kadar sağlıklı olur. Şuradan aradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bagaj lambası. A yüz yirmi dört sekiz yüz yirmi sıfır üç sıfır bir. Ee, kötü olmuştu. Bu restorasyon yaptığımız araç için bu parçalar biliyorsunuz. Arkadaşlar kötü olmuştu. Biz de Mercedes'ten sıfırını talep ettik ve Almanya'dan geldi bunlar. A yüz yirmi dört sekiz yüz yirmi sıfır üç sıfır bir kodlu parçada bagaj, e, lambası. Evet arkadaşlar, e, şimdilik bu kadar. Yine parçalar geldikçe ben sizlerle bunları ve kodlarını paylaşacağım. E, videoyu daha fazla uzatmayacağım. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım. Hız yapmaktan kaçınalım ve e, trafik kurallarına riayet edelim arkadaşlar. Koronavirüse karşı lütfen sosyal mesafemize ve maske, sosyal mesafe kuralına ve e, maskemize özen gösterelim. E, tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.